Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'nda Halis Korhan zaferi Ferit'in mutluluğuna, Seyran'ın gölgesi damga vurdu. Diziye Halis Ağa'nı şaşırtan planı ve Seyran'ın hastalığı sorusu damga vurdu. Ferit ise Seyran'la çıkmak üzereyken Hatice ile tartıştı. Karısını Ferit götürüp Londra'ya gitti. Yalı Çapkını sezon finalinde neler yaşanacak? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.